Nisan 2012 DUS'unun alanımızla ilgili yapılan ilk sınav olması nedeniyle beklentimiz daha çok tartışmaya mahal vermeyecek temel bilgilerin sorgulanmasıydı. Buna odontojenik enfeksiyonlar, gömülü dişler ve özellikle dental anestezinin sorgulanmasını bekliyorduk. Ancak durumun bu yönde olmadığı açıkça görülmektedir sorular incelendiğinde. Zorluk derecesine göre soru sayılarını değerlendirecek olursak genel olarak 7 sorunun orta ve zor soru olduğunu, bir sorunun çok zor, 2 sorunun ise kolay olarak sorulduğunu görüyoruz. 4 soru direkt olarak bilgiyi ölçen soru, 4 soru bilgiyi yorum yoluyla ölçen, 2 soru ise bilgiyi karşılaştırma yoluyla ölçen sorulardı. 7 soru ağız, diş ve çene cerrahisi ile ilgili, 3 soru ise oral patoloji ile ilgili düzenlenmişti. İlk olarak alanımızla ilgili 21. soruyu inceleyelim. Dental implant uygulamalarında posterior maksilla bölgesinde kullanılan ideal implantlarla ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Sorulan sorunun amacı maksiller posterior bölgenin implantla rehabilitasyonunda biyolojik ve mekanik faktörlerin yarattığı sınırlamaların bilinip bilinmediğinin araştırılmasıdır. Bu konuda düzenlenmiş spesifik bir sorudur. İlk seçeneği incelediğimizde implant boyutu doğal diş boyutuna uymalıdır. Maksiller posterior alandaki oklüzal kuvvetlerin anteriora oranla fazla olduğunu biliyoruz. Dişli bireylerde maksiller molar dişlerin çiğneme yüzeylerinin geniş oluşu kemiğe iletilen stresi azaltmaktadır. Bu durum implantla rehabilitasyon planladığında dişsiz bireylerde azalan kemik hacmi de dikkate alınarak göz önünde bulundurulmalıdır. Bu nedenle yerleştirilecek implant boyutu doğal diş boyutuna uygun olmalıdır. A seçeneğimiz doğru. B seçeneği incelendiğinde implant komşu dişten en az 1,5 mm uzak mesafede olmaktadır. Protetik üst yapının genişleyen anatomik formda yapılabilmesi amacıyla implantlar ile doğal dişler arasında ideal olarak 1,5 mm mesafe olmalıdır. C seçeneğini incelediğimizde sorunun cevabı C seçeneği. Bölgedeki krestal streslerin azaltılması amacıyla implant sayısının arttırılması etkin bir yöntemdir. Parafonksiyonel alışkanlıkları olan bir hastada kas kullanımının artışı mevcut stres miktarının artmasına neden olacağından kaybedilen bir molar diş yerine iki implant da yerleştirilebilir. Bu durumda burada C seçeneğinde belirtildiği şekilde implant sayısının azaltılması söz konusu olamaz. D seçeneğinde implantın komşu implanttan en az 3 mm uzak mesafede olması gerekliliği yine Doğal dişle aradaki uzaklık 1,5 mm idi. Protetik üst yapıların genişleyen formda yapılabilmesi amacıyla konulmuş bir sınırlamadır. Doğrudur. E seçeneğinde ise bahsettiğimiz bölgedeki stresler primer olarak kemiğin krestal bölgesinde yoğunlaştığından yerleştirilecek implantın biyomekanik dizaynı da bu zararlı etkiyi minimalize etmelidir. Stresi karşılayan krestal bölge alanının genişletilmesi amacıyla implant çapının arttırılması efektif bir metottur. Bu nedenle çapın en az 4 mm olması ve mümkünse 5 mm çapındaki implantların yerleştirilmesi önerilmektedir. E seçeneği de bu anlamda doğrudur. 22. soruya gelecek olursak, aşağıdaki operasyonlardan hangisinde kemik ve yumuşak doku nekroz riski en fazladır? Bu soru ortognatik cerrahiye yönelik bir bilgiyi kullanma sorusudur. Sorgulanan bilgi önemli ve mantıklı olmakla birlikte doğru cevap seçeneğinde belirtilen Wasmund segmental osteotomisini yalnızca derslerdeki figürlerle bilen bir lisans mezunu adayı oldukça zorlayacak biçimde kurgulandığını görüyoruz. Seçeneklerde çeldirici olarak Lefort 1 osteotomisini görüyoruz. Lefort 1 osteotomisinde maksillanın mobilize edilmesi için ciddi miktarda tork uygulandığını biliyoruz. Bu sırada eğer palatal vasküler pedikül zarar görürse özellikle maksiller anterior bölgenin kanlanmasının bozulacağını biliyoruz. Cerrahi süresinin uzaması halinde ya da özellikle maksiller anteriora yönelik segmental osteotomilerde, yani sorunun cevap seçeneğinde belirtilen Wasmund osteotomisinde maksillanın ilgili segmentinin aseptik nekroz riski kaçınılmaz olmaktadır. Bu nedenle soruda C seçeneğinde yer alan, çeldirici olarak yer alan Lefort 1 osteotomisi, B seçeneği Wasmund osteotomisi olmasa doğru kabul edilebilirdi. Ancak B seçeneği özellikle anteriora yönelik bir işlemi vurguladığından daha doğru kabul edilmelidir. 23. soru bir oral patoloji sorusudur. Aşağıdaki odontojenik tümörlerden hangisi diğerlerine göre daha agresiftir? Doğrudan bilgiye dayalı bir soru olduğunu görüyoruz. Son derece az görülen bir odontojenik tümör sorgulanmaktadır. Clear cell odontojenik tümörün sınıflamadaki ismi clear cell odontojenik karsinomadır ve özgün yönü kemiğe metastaz yapmış renal hücreli karsinomla patolojik ayırıcı tanısıdır. Bu soruda karsinom yerine tümör denilerek gölgeleme yapılmıştır. Diğer seçenekler benign odontojenik tümörlere aittir. Ancak B seçeneğindeki odontojenik miksom da nüks gücüyle bilinen bir tümördür.
24. soruda unilateral mandibular kondil fraktürlerinde aşağıdaki bulgulardan hangisi görülür? Doğrudan bilgiye dayalı ve sorulması beklenen spesifik bir travma sorusu olduğunu görüyoruz. Tek taraflı kondil kırıklarının klinik görünümünü hatırladığımızda, tek taraflı kondil kırıklarında fragmanın üst parçasının alt ucunun dışarıya döndüğünü biliyoruz. Kırık tarafında arka dişlerde erken temas, karşı tarafta yani sağlam tarafta açık kapanış olduğunu ve açma sırasında çene ucunun kırık tarafa doğru kaydığını gözlüyoruz. Bu anlamda A seçeneğinde sağlam tarafta açık kapanış görüldüğü doğrudur. 25. soru. Oral mukoza flepleri ile ilgili olarak aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur biçiminde sorulmuştur. Bu soru temel cerrahi prensiplerden insizyon ve flap kurallarını sorgulayan bir direkt bilgi sorusudur. Ancak aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur tarzında sorulan sorularda cevap içeriği artmakla birlikte soru kolay bilgi sorgulasa da aday özellikle zorlanmaya çalışılmaktadır. A seçeneğini inceleyecek olursak, flap nekrozundan korunmak için flap'in tabanı insizyon kenarından geniş olmalıdır. Burada insizyon kenarı olarak belirtilen alanın flap'in apeksi olduğu düşünüldüğünde doğru ifadenin A seçeneği olduğunu görüyoruz. Burada flap nekrozunu önlemek amacıyla tabanın geniş olması gerekliliği vurgulanmaktadır. B seçeneği incelendiğinde flabi kaldırabilmek için yapılacak vertikal insizyon dik açılı olmalı. Dik açılı olduğunda flabin tabanının apeksinden geniş olmasını bekleyemeyiz. Ve diş eti papilinin üzerinde yer almalıdır. Diş eti papilinin üzerinde yapılan rahatlatıcı vertikal insizyonlar papil kaybına neden olduğundan önerilmemektedir. C seçeneğinde tam kalınlıktaki fleplerden bahsedilmektedir. Tam kalınlıktaki flepler mukoza ve periostu içine alan fleplerdir. Yarım kalınlıktaki flepler yalnızca mukozayı içine alırlar. D seçeneğinde yara iyileşmesini kolaylaştırmak için flap mümkün olduğunca dar açılmalıdır. Biliyoruz ki flap maksimum görüş alanı sağlamalıdır. Dar açılması yara iyileşmesini kolaylaştıran bir faktör değildir. E seçeneğinde yarı yuvarlak insizyon olarak belirtilen semilunar insizyon la kaldırılan flap, gömülü dişlerin çıkartılmasında en rahat görüşü sağlar. Gömülü dişlerin çıkartılmasında özellikle kullandığımız insizyon tipi zarf insizyondur. Zarf insizyonla açtığımız bir ya da iki tane rahatlatıcı insizyonla desteklediğimiz üçgen ya da dörtgen flapler daha iyi görüş alanı sağlamaktadır.
26. soru yine bir oral patoloji sorusu. Aşağıdaki hastalık oral mukoza bulgu eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Cevap D seçeneği olarak belirtilmiştir. Oral mukozayı tutan belli başlı hastalıkların klinik görünümlerinin ayırıcı tanısına dayalı bir sorudur. Doğru seçenek olan D seçeneği su çiçeğindeki lezyonlar ülser değil veziküldür. Vezikül yırtılıp ülsere dönüştüğünde de destrüktif karakter taşımaz ve tamamen iyileşir. 27. soruya bakacak olursak, temporomandibüler eklem bölgesinde yukarıdaki durumlardan hangilerinin varlığında artroskopi yapılmamalıdır? 1. Disk displasmanı, 2. Osteoartrit, 3. Osseöz eklem ankilozu, 4. Eklem bölgesi infeksiyonları. Cevabımız 3 ve 4. Bu soru temporomandibüler eklem hastalıklarının tedavisi amacıyla kullanılan konvansiyonel cerrahi yöntemlere oranla daha az invaziv bir yöntem olan artroskopi tekniğini sorgulamıştır. Artroskopinin endikasyon ve kontraindikasyonlarını sorgulan bir bilgiyi kullanma sorusudur. Artroskopi bildiğimiz gibi eklem aralığının endoskopik incelemesi ve cerrahisidir. Majör endikasyonu eklem içerisinde serbest cisimler ve adezyonların varlığıdır. Artroskop ile diskektomi, biyopsi ve lavaj yapılabilir. Özellikle internal düzensizliklerin tedavisinde. İnternal düzensizlikler biliyoruz ki redüksiyonlu, redüksiyonsuz disk displasmanı ve osteoartriti kapsamaktadır. Artroskopinin uygulanamayacağı durumlardan biri osseöz eklem ankilozudur. Artroskopun girip inceleme yapabileceği ya da cerrahi gerçekleştirebileceği bir alan söz konusu değildir. Ankiloz bildiğimiz gibi zigoma başı ve kondilin füzyonudur. Burada bir eklem aralığı söz konusu değildir. Ankiloz varlığında bölgeye açık cerrahi uygulanmalıdır. Dördüncü seçenekte belirtilen eklem bölgesi infeksiyonları varlığında, bölgede infeksiyon varlığında hiçbir cerrahi işlem gerçekleştirilemeyeceği gibi artroskopi de gerçekleştirilemez. Bu nedenle doğru seçenek E seçeneğidir. 3 ve 4. 28. soru. Tedaviye cevap veren hafif orta derecede sistemik hastalığı olan bir kişi. American Society of Anesthesiologists sınıflamasına göre hangi sınıfta değerlendirilmelidir? Amerikan Anesteziyoloji Derneği'nin yaptığı bir fiziksel durum sınıflaması sorgulanmaktadır. Burada ASA 1 normal sağlıklı bireyi, ASA 2 hafif orta derecede sistemik hastalıklı bireyi, ASA 3 şiddetli sistemik hastalığı olan ancak sakatlık gelişmemiş bireyi, ASA 4 yaşamı için sürekli tehdit oluşturan şiddetli sistemik hastalıklı bireyi, ASA 5 ise opere olmadığı sürece yaşama şansı düşük olan bireyi tanımlamaktadır. Sorunun cevabı B seçeneğidir. ASA 2. 29. soru yine bir oral patoloji sorusudur.
Renal hasar ve pulmoner kavitasyonun sıkça görüldüğü son derece letal olan tariflenen hastalık aşağıdakilerden hangisidir? Proliferatif gingivitisin bir formu gibi başlayıp burun ve paranazal sinüslerde kronik ülseratif lezyonlar şeklinde ilerleyen ve alt solunum yolları, göz ve kafa içerisinde yer alan otoimmün bir hastalık sorgulanmaktadır. Tıp hekimliğinde illa sorulan orta hattın destrüktif lezyonlarına ait bir sorunun zorlamayla DUS'ta sorulmuş şeklini görüyoruz. Sarkoidoz letal bir hastalık değildir. Nörofibromatozis bulguları multiple nörofibromlar, deride kafeola lekeler ve iriste liş beneğidir. Skleroderma ise uygunsuz ve aşırı bağ dokusu üretimiyle karakterli otoimmün bir hastalıktır. Sorunun cevabını Wegener granülomatozu olarak görüyoruz. 30. soruya gelecek olursak yine aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur tarzında sorulan cevap seçeneklerinin kalabalıklığı nedeniyle adayı yine zorlayacak başka bir soru örneği görmeliyiz. Temel konularımızdan birinin sorgulandığını, dudak damak yarıkları tedavisinin sorgulandığı bir soruyu görüyoruz. Sorumuzun cevabı D seçeneği olarak belirtilmiş. Tüm seçenekleri inceleyecek olursak Pierre Robin sendromlarının %50'sinde bilateral dudak yarığı görülür. Pierre Robin sendromlu hastaların bir bölümünde yalnızca damak yarığı görüldüğünü biliyoruz. B seçeneğinde konuşmanın daha kaliteli olması için sert damak yarığı ilk 12 ayda, yumuşak damak yarığı 24 aydan sonra tamir edilmelidir denmiş. Beslenme problemleri nedeniyle dudak yarığı hasta 2-3 aylıkken, konuşma problemleri nedeniyle yumuşak damak yarığı konuşmaya başlamadan hemen önce yani 8-18 aylıkken, sert damak yarığı ise maksilla gelişiminin bir bölümünün tamamlandığı ve hemen okul öncesi dönem olan 4-5 yaşlarında kapatılmalıdır. C seçeneğinde alveoler yarığın tedavi zamanı belirtilmiştir. İkinci büyük azı dişi sürdükten sonra kapatılmalıdır deniyor. Ancak rezidüel alveoler yarıklar özellikle lateral kesici ve kanin arasında oluşmakla birlikte kanin diş sürmeden hemen önce yani 7-10 yaşlar arasında greflenerek kapatılmalıdır. Bu dönem ikinci büyük azı dişlerinin sürmesinden daha önceki dönemdir. D seçeneği sorunun doğru cevabını belirten seçenekte dudak damak yarıklı bireylerde iletim tipi işitme problemleri olabileceğinden kulak tüpü takılabilir denmiştir. Yumuşak damakta oluşan yarık hattı nedeniyle musculus tensor veli palatini ve levator veli palatini'nin devamlılığının bozulduğunu biliyoruz. Levator veli palatini damağı eleve eden kastır. Tensor veli palatini ise östaki borusunu açar ve damağı gerer.
Bu kasların normal fonksiyonu çiğneme aktivitesi sırasında orta kulaktaki basıncın atmosferik basınçla eşitlenmesine olanak sağlar. Bu fonksiyon bozulduğunda ise orta kulak drenajı olmayan kapalı bir alan haline gelir. Nazofaringsteki bakteri barındıran seröz sıvılar nedeniyle de hastada sık sık orta kulak iltihabı gelişir. Bu durum ileri dönemde hastada iletim tipi işitme problemlerine neden olabilir. Bu nedenle orta kulağın havalanmasının sağlanması amaçlanmıştır. Orta kulağın havalanmasını sağlamak amacıyla da dış kulak yolundan kulak zarına tüp yerleştirilmelidir. Bu işleme miringotomi ismi verilir. E seçeneğinde ise dudak damak yarığı operasyonlarında orbicularis oris kasının anastomozu yapılmaz ise hastada velofaringeal yetmezlik gelişme ihtimali artar. Dudak damak yarığı operasyonunda eğer orbicularis oris değil de levator veli palatini kasının anastomozu yapılmaz ise hastada velofaringeal yetmezlik gelişme ihtimali artar. Bu kasın damağı eleve eden kas olduğunu biliyoruz. Konuşma sırasında nazofarinks ile akciğer geçişini kapatan kas olduğunu biliyoruz. Bu kas normal fonksiyonunu yerine getiremediğinde hastanın yüksek basınç gerektiren P, B, T ve K seslerini söylediği anda burundan hava kaçışı söz konusu olacaktır. Bu duruma hipernazal konuşma ya da velofaringeal yetmezlik ismi veriyoruz. Bu durumun ilişkili olduğu kasın levator veli palatini olduğunu tekrarlıyoruz. Orbicularis oris kasının devamlılığı ise bildiğimiz gibi dudak yarıklarında bozulmaktadır.